Ali hemen ambulans çağıracak ve Asya'yı hemen hastaneye yatıracaklar. Asya'ya darp raporu verilecek ve Asya bu raporu boşanma davasında kullanıp oğlunun velayetini alacak. Ali annesinin babası tarafından nasıl dövüldüğünü gördü. Babasına cephe alacak. Derin'in babasından hamile olduğunu öğrendiğinde ise babasıyla görüşmek istemeyecek. Asya'nın dövülmesi üzerine bütün hastane olayı konuşacak. Dedikodular bütün Tekirdağ'a yayılacak. Volkan çok zor durumda kalacak. Herkes Volkan, Derin ve Derin'in ailesine karşı tepki koyacak ve görüşmeyi kesecek. Asya boşanma sonrası hastanedeki psikiyatrist Turgay'la sevgili olacak. Volkan Asya'yı kıskanacak. Asya'nın hayatı yolunda giderken kendi hayatı iğrenç olduğu için Asya'ya zarar vermeye çalışacak. Üstelik Derin ve ailesi evlilik için onun yakasına yapışacak ama Volkan istemeyecek. Siz Asya'nın yerinde olsanız ne yapardınız? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.